Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir sinek bir kartalı sallayıp vurdu yere. Yalan değil gerçektir, yer yarıldı birdenbire. Kerpiç koydum kazana, poyraz ile kaynattım. Nedir diye sorana şu masalı anlattım. Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda bir karga ile tilki dost olmuşlar. Günlerden bir gün tilki kargaya, "Dostum beni öldüresiye güldürsene" demiş. Karga, "Olur peşimden gel" demiş. Ardından karga önden uçmuş, tilki peşinden yürümüş. Epey bir zaman sonra karga bir köyün yakınındaki bir ağacın dalına konmuş. Tilkiye "Beni izle, şimdi seni güldüreceğim" diyerek sığır sağan bir kadının başına konmuş. Evin yakınında odun kıran adam durumu görünce, "Hanım sakın kıpırdama, başına karga kondu. Şimdi onu vuracağım" diyerek adam elindeki odun parçasını kargaya doğru fırlatmış. Karga olduğu yerden hızlıca uçunca odun parçası kadının başına çarpmış. Tilki bu duruma çok gülmüş. Biraz zaman geçince karganın yanına gitmiş. "Dostum çok güldüm. Şimdi de beni öldüresiye korkutsana" demiş. Karga, "Olur, ben önden uçacağım. Sen de gözlerini kapatıp beni takip et. Gözlerini ben aç dediğimde açarsın" demiş. Ardından karga uçup gitmiş. Tilki ise gözlerini kapatıp yürümeye başlamış. Biraz zaman geçince karga tilkiye gözlerini aç demiş. Tilki gözlerini açtığında bir de ne görsün? Etrafı tazı ve avcılarla doluymuş. Tilkinin yüreği ağzına gelmiş. Bütün gücüyle kaçmaya başlamış. Tazılar da peşinden kovalamışlar. Tilki ne yapıp edip tazılardan kurtulmuş. Yorgunluktan kendini bir çalının dibine atıvermiş. Biraz zaman geçince karga tilkinin yanına gelmiş. Tilki hiddetle, "Korkut dediysek böyle de korkut demedik. Sen beni korkutmak değil öldürmek niyetindeymişsin. Sen bana dost değil düşmanmışsın. Bu yüzden ben de seni yiyeceğim" diyerek karganın üstüne atlamış. Karga olduğu yerden pır diye uçuverip gitmiş. Gitmiş gitmesine ama tilki kuyruğunun bir kısmını çoktan kapıvermiş. Öldüresiye güldürmek de, öldüresiye korkutmak da ikisine de zarar vermiş. O günden sonra kargayla tilki ne aşırıya kaçmışlar ne de başkasına zarar verecek davranışlarda bulunmuşlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri tilkiye, biri kargaya, biri de bu masalı dinleyenlerin başına.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocukluğum.
Buluşacak Anadolu masalları.